Hastalarımızdan çok fazla soru geliyor. Koronavirüs için risk altında mıyım diye. Kabaca e, bir video çekelim istedim. Kısaca bilgiler vereyim. Şimdi bu hastalık nasıl geçiyor? Solunum yoluyla geçiyor. Karşınızdaki öksürürse, aksırırsa ağzından çıkan damlacıklar size geçiyor ve hasta oluyorsunuz. Kimler e, maske kullanmalı? Eğer öksürüyor, hapşırıyorsanız, bir enfeksiyonunuz varsa maske kullanın. Ama onun dışında maske kullanmanıza gerek yok. İnsanlarla mesafenizi en az bir bir buçuk metrede tutmanız çok e, sizi koruyucu bir önlem olarak önemli. Çok yakın temaslarda bulunmayın. El sıkışmayın lütfen. El yıkamak çok önemli. Alkol oranı en az yüzde yetmiş olan antiseptikler kullanılabilir. Ama bunlar şart değil. Sabun ve su, sıcak ya da soğuk su, ama bir sabunla birlikte yirmi saniyelik el yıkama sizi koruyacaktır. Çok önemli. Sık sık ellerinizi yıkayın. Özellikle tuvalete girdiğinizde, çıkarken, öncesinde sonrasında yıkayın. Telefonlara değdiğinizde, bu klavyelere değdiğinizde, otellerde kaldığınızda ellerinizi bu kirli eşyalar nedeniyle sık sık yıkamanız gerekir. Merdiven çıkarken trabzanlar çok el tutulan yerlerdir. Asansörlerdeki tuşlar böyledir. Buralardan sonra mutlaka ellerinizi yıkamanız gerekir. Kimler risk altında derseniz, daha çok bugün gördüğümüz şey daha çok altmış yaş üstünde ve diyabet hastaları, kalp ve damar hastalığı olan hastalar, stentliler, bypasslar, kalp yetmezliği olan hastalar ve de koah hastaları, akciğer hastaları altmış yaş üzerinde risk altındadır. Kendilerini korusunlar, kalabalık yerlere girmesinler. Eğer ailede bulundukları ortamda hastalıklı kişiler varsa maske taksınlar, kendileri hastaysa maske taksınlar ama onun dışında maske önermiyoruz. Bu hastalıktan korunmak mümkün. Panik yapmaya gerek yok. Ellerinizi lütfen gözünüze, burnunuza, ağzınıza, kulaklarınıza götürmeyin, yüzünüze götürmeyin. İlla götürmeniz gerekiyor kaşınacaksanız öncelikle bir yirmi saniye yıkayın ve ondan sonra bunu yapabilirsiniz. Kullanacağınız alkollü antiseptiklerde seksen derece, yetmiş derecenin üstünde alkol oranları olması sizi koruyacaktır.